Merhaba arkadaşlar, doksanıncı videomuzu Trabzon'da çekmek nasip olacak inşallah. Bugün TRABZON'dayız. Kısaca size Trabzon'u da bir gezdirelim, tanıtalım. Şu Samsun tarafından, Ordu tarafından geliş kısmı arkadaşlar. Karşıda gördüğünüz beyaz kısım Trabzon'un yeni stadyumu. Karşı taraf Akçaabat. Trabzon'a gelmeden önce Akçaabat'a geçiyorsunuz. Ondan sonra burada Horon kavşağımız var. Ayasofya Camii'nin oradaki kavşak. Ee, diğer adı Akıllı Kavşak. Gördüğünüz üzere hiçbir şekilde bir e, trafik sinyalizasyon lambası yok arkadaşlar. Karadeniz karşıda. Bugün hava biraz bozuk ve çok soğuk, gerçekten de üşüyoruz. Şu anda Ayasofya Camii'ndeyiz arkadaşlar. Tarihi bir cami. Yine kiliseden çevirme olan camilerde. Ee, bugün e, işte Trabzon'da bazı noktalardan söküm işlemini gerçekleştireceğiz. Sökümünü yapacağımız cihaz ise arkadaşlar şu gördüğünüz e, kapı kilidi. Elektronik bir kilit arkadaşlar. E, uzaktan kumandalı. Odanıza bunu taktığınız zaman uzaktan kumandayla kapıyı açıp kapatabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda e, ayarladığınız süre sonunda, yazılımındaki süre sonunda kapı siz kilitlemeseniz bile kendi kendine otomatik bir şekilde kilitliyor. Ürün bu. Bunun incelemesini e, Trabzon'da yapacağız, sökeceğiz. İçinde neler varmış gözlemleyeceğiz. Şimdilik takipte kalın. Evet arkadaşlar, e, Trabzon'da sökümümüze devam ediyoruz. Elimizden geldiğince farklı bölgelerde söküm yapacağız. Şu an e, Sera Gölü'ndeyiz Trabzon'da, Sera Gölü'nde. Akçaabat'tan Trabzon'a giderken e, tüneller var, yeni yapılan tüneller. Oradan sağ taraftan girince Sera Gölü'ne geliyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz göl, duyduğumuza göre arkadaşlar zamanında bir heyelan oluyor. Normalde bu su e, denize akar bir şekilde denize ulaşıyordu. Önü tıkanınca heyelan sonucu burada böyle bir göl oluştu. Etrafı da düzenlenince böyle güzel manzaralı bir yer oldu. Suyun geliş kısmı da burada arkadaşlar. Buradan dağlardan işte karlar eriyince normal şartlarda bu sular bu şekilde denize ulaşıyordu ama heyelanın sonucu gitti. Biz sökümümüze devam edecek olursak cihazımızı yakından tanıyalım. İşte bu kumandayı sökeceğiz. Her zaman olduğu gibi çevirmeyi sevmiyoruz. Burada normal elle manuel çevirmek için olan bir kısım var arkadaşlar. Burada bir ışık yanıyor. Anahtara bastığımız zaman e, mavi bir ışık var. Şu an net olarak gözükmüyor ledleri zayıf olduğu için. Ben görebiliyorum da siz göremezsiniz. Şu ebatlarda etrafında şurada vida yerleri var. Bir vida burada var. Bana sökülmüş bir şekilde geldiği için ben direkt açacağım birazdan. Burada da bir vida yeri var. Baktığınız zaman.
Arka tarafında da kapının e, koluna giren e, pim kısmı var. Mutlaka bunu kapının koluna, oluna e, şey yapan bir dönüştürücü vardır, uyduran. Çünkü bu şekilde kapının kilit kısmına, göbeğine ne yapmaz? Girmez. Vidaları olsaydı buradan vidalarını sökecektik arkadaşlar. E, vidamız yok. Ben direkt çekiyorum. Size ilk izlenimleri göstereceğim. Arka kısma geldiğimiz zaman şurada motoru görüyorsunuz. Motorun bağlantıları kablo şeklinde değil. Şurada yaylar var. Yaylar temas ediyor. Biraz sonraki arka parçayı göstereceğim size. Burada da gücü arttırmak için bir tane redüktör var. Redüktörümüzü de şöyle alalım. Bir vida daha var. Bu benden önce galiba sökülmüş bir kere. Bayağı bir vidası falan eksik. Bak, zorlanıyor da zaten. Ee, bakalım. Redüktörü arka kapaktan ayırdım. Burada bir vida daha var. İnce bir vida. Bir tane vida olması anormal. Kesinlikle bu benden önce sökülmüş, belli yani. Ondan sonra bunu çıkaralım. Çıkarıyoruz. Çıkardım kapağını. Vidasını söktüm. Burada dişli sistemini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu küçük motor bu dişli sistemiyle güç aktarımını yapıp e, ne yapıyor? Bu kapının dönmesini sağlıyor. Biz burada elektronik devreyle motoru ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz. Diğer tarafa bakacak olursak, dur dur böyle. Geldiğimiz zaman dört tane kalem pille çalıştığını görüyoruz. dört tane kalem pille bu sistemi kontrol edebiliyoruz. Bunları sökelim. Pillerimizi aldık. Elimden geldiğince yavaş çekim yapmaya çalışacağım. Çünkü kamerayı takip edemiyoruz diye şikayetler geliyor. Tripod alsan abi artık falan diyorlar. İşte piller burada. İşte kırmızısı artı besleme, siyah eksi besleme. Burada bir elektronik kartımız var. Şu taraftan baktığımızda e, led yanıyordu. Burada mutlaka bir led var. Burada da işte motorun yaylarının temas ettiği kısım var arkadaşlar. Buradan enerjiyi alıyor motor. Şurada bir, iki, üç, dört tane vidamız var. Şimdi bu vidaları söküp altında neler olduğuna bir bakalım, inceleyelim. Şuradan tornavida yardımıyla şu siyah camın önündeki devreyi çıkardık arkadaşlar. Şurada bir tornavida bir şey var, cam var. Ondan sonra şunlar muhtemelen led arkadaşlar. Bunlar yanan ledler. Hatta bir tane pil takıp bir deneyelim. İçimizde kalmasın. Hemen pilleri takalım. Bu arada hava çok soğuk. Çok büyük fedakarlıklarla bu videoyu çekiyoruz. Ee, ev sahibimiz olan Hasan Aksu'ya teşekkür ediyoruz. Şu an çekimi o yapıyor zaten. Badim olur kendisi. Dur bakayım, ışıklar yandı. Işıkları gördünüz arkadaşlar.
Burada mavi ışıklar var. Bu sadece bilgilendirme amaçlı bir sensör. Hemen şuradan şu iki vidayı da sökelim. Burada dört vidayı. Ne olduğuna bakalım. Evet, Trabzon Sera Gölü'ndeyiz arkadaşlar. Çok güzel bir manzara var. Burada piknik yerleri var. Ee, mangallar falan veriliyor. dört saati on lira diye bir tabela gördüm demin. Adamlar size her şeyini tedarik ediyorlar. Gelip temiz havasından da faydalanabilirsiniz. Güzel manzarası var. Nihayetinde Karadeniz. Kötü olma şansı pek de yok zaten. Şimdi geldik, söktük devremizi. Bu sarı biliyorsunuz kablosuz olduğu için anten kısmı. Anten kısmımız var burada. İşte bir tane e, kristal osilatörümüz var. on üç nokta iki yüz altmış altı, e, iki yüz yirmi altı e, şeylik, hertzlik. İşte buzzer'ımız var. Ötme işlemini şey yapıyor, sağlıyor. E, sinyal veriyor bize her türlü bilgide. Ondan sonra pic kullanmışlar arkadaşlar. Pic on altı L F serisi bir mikrodenetleyici var. Onun dışında diğer incelemeleri de şeyde yapalım. Kapalı bir yerde şu an ciddi manada şu an üşüdük arkadaşlar. İncelememiz devam edecek. Evet arkadaşlar, eee, söküm işlemine Boztepe'de devam edeceğiz. Hani bu şarkılardaki meşhur Boztepe Uzun Kumru diye bir söz var ya, oradayız şu an. Trabzon'a yukarıdan e, bakıyoruz şu an. Bu manzarayı da sizlerle paylaşıyorum. Boztepe'de söküm işlemimize devam edeceğiz ve Trabzon'daki son günümüz bugün söküm işlemini tamamlamış olacağız. Şurada ilginç bir manzara var, onu paylaşayım sizlerle. Yolun tam ortasında bir ev kalmış. Net gözükmüyor galiba ama şu şekilde yolun tam ortasında kalmış, yıkılmamış. İşte liman var burada, görüyorsunuz. Ee, onun dışında Samsun tarafından geliş bu taraf, karşısı Akçaabat. Bu taraftan da yol kenarından e, Rize'ye doğru devam ediyoruz. Cihazımıza gelecek olursak arkadaşlar. Ondan sonra şu kumandayı sökmeye gerek yok. Daha önceki videolarda bu tip bir kumanda sökmüştüm zaten. Şu mekanik kısmıydı. Anahtarı elle çevirme veya motorla ne yapıyorduk? Motorla çeviriyorduk. E, dişler vardı burada. Redüktör kısmı. E, motorun gücünü arttırma amaçlı, kapıyı çevirme amaçlı. Burada motorun yayları var. Niye söküp alırken daha kolay oluyor. İletişim kabloyla değil de e, şuraya, şu iki noktaya o yaylarla temas edip motora enerji veriyordu işlemci sistemi.
Şey. İşte e, sistemi söktük e, o şekilde. Ana gövde kısmı, elektronik kart kısmı da şu şekilde. dört tane kalem pille çalıştığını söylemiştik arkadaşlar. Şu kalem pilleri çıkaralım. Ondan sonra şurada besleme yerleri var. Görüyorsunuz. E, iki tane artı eksi ucu, şey artı eksi ucumuz var. Buradan devreyi besliyor. Şurada ne varmış bakalım. Etiketin altında bir şey var ama onu hemen alalım. Şurada küçük bir sensör var arkadaşlar. Bu şeye benziyor. E, kapağın açık veya kapalı olmadığına dair düşünüyorum ben bunu. E, şeye benziyor. C N yetmiş sensörümüz vardı ya. E, siz söyleyin. Siyah beyaz ayırt edebilen e, sensörümüz, çizgi izleyende de kullandığımız. Sanki ona benziyor. İki tane bölmesi var. Ya da kızılötesi de olabilir. Birinden ışığı verip yansıyan ışıkla geri dönüyor. Kapağın kapalı olduğunu algılıyor. Sistemin kapağının kapalı olduğunu algılıyor. E, bu o, onun için olabilir. Buzzer'ımız var. Yani hoparlör, e, düğmeye bastığımızda ötmesi için. Burada ledlerimiz vardı. Sistemin çalışıp çalışmadığına dair ve aynı zamanda e, motora da enerjiyi gönderiyordu. Şurada devreyi bir daha göstereyim kapağın altında. Şunlar ledlerimiz arkadaşlar. E, iki tane, dört tane ledimiz var burada. Önlerinde de muhtemelen diyotlar var. Devreye gelelim. Şu anten kısmımız uzaktan kumandalı olduğu için bir tane anten olacak. O zaman muhtemelen burası bizim neyimiz? Alıcı kısmı. Alıcı devresi burada. Şu kristalde büyük ihtimal hem onun için e, belki şu mikro denetleyiciye de gidiyor olabilir. Bakayım hangisini besliyor. Çift yönlü, yönlü baskı devre var. Ee, mikro denetleyicimiz pic arkadaşlar. pic on altı L F bin sekiz yüz yirmi yedi diye okuyorum. Az sonra fotoğrafını çeker paylaşırım. Onun dışında ne var? Şurada bir tane daha bir entegrem var. Ona bakayım. Onu okuyamıyorum. Resimle zoom yapıp büyütebilirsem yine sizle paylaşırım. Yani bir e, uzaktan kumandalı kapı kilidi devremizde bu şekilde de bu malzemelerden oluşuyor. Zorlarsanız siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. E, beş yüz yirmi milyon yazıyordu internetteki fiyatı ama siz de kendiniz bir şekilde bunu e, parçaları toplayıp e, ne yapabilirsiniz? Tamamlayabilirsiniz. Trabzon'dan benim söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah başka videoda da görüşürüz. Diğer videoda da büyük ihtimal Samsun'da bir çekim yapacağız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.